Aa, Ömer dur.
Domatesleri boyamayın.
Tamam. Domates.
Domates.
İlla adı olduğunu görmeyek.
Aa.
Adı olduğunu görmeksek.
Onlar mı soğuk?
Aa, bu nasıl bir?
Çok yıkalı.
Çok güzel, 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 güzel.
Çok yıkalı.
Çok iyi.
Yıkalı.
Dur Ömer.
Çok yıkalı.
Ay.
Allah yağmur geliyor lan.
Tamam o büyük bir oldu.
Yağmur. Evet yağmur.
Aklıma böyle bir şey gelmiyor.
Bana ver.
Tuna sana üste geç.
Allah Allah.
Akşam eve gittim de bir sürü çamaşır.
Bak bir her yeri boya görüyor musun? Ben onu kullan.
Evet. Mahalle seferber oldu boya için.
Boya oldu. Nerede o?
Arkadaşlar günlük boyaya gelinir.
Aa. Lan nereye boyayacağım?
<laughs>
Ev ya buraya.
Evet.
Kurban resmi Seviliye.
Merdivenleri.
Ben ve ekibim her zaman hazırız arkadaşlar. Evi boya...
Selam, ben boya adam.
<laughs> Boyada. <laughs> Evini boyatacak olan varsa ekibimle hemen gelebiliriz.
Tamam, tamam mı?
Tobiş, boya sür lan biraz. Cimrilik yapma.
Evet, temizlik yapma. <laughs> Temizlik. Ev temiz oldu.
Gözünüzü öyle.
Evet, ev temiz. Ev, ev temiz oldu.
Gözünüze gelin.
Evin ismi temizlik mi oldu?
<laughs>
Evin ismi temizlik mi oldu?
Gözünüze.
Evin ismi temizlik oldu mı?
Yavaş yap.
Adil abi.
He.
Şimdi bunu Şevri ablama da gönder.
Şe Şevilay ablama da mı gö- <laughs>
Evet.
Tamam, Şevilay ablanı da göndereceğim. Aa, burada kim varmış? Senin adın ne bakayım? Senin adın ne?
Üçler Yılmaz.
Hüsla Yılmaz mı?
Yusra Yılmaz değil, sekiz bin
<laughs>
Baldır Ömer baldır.
Yusra. Yalan söylüyor.
Yağmur mu? Allah.
Yusra'ların Yılmazları.
Sana demedim Sevili abla sen uyanık ol.
Yusra bebek Yusra
Ne? Yusra.
Dedim mi sana öyle?
var acaba?
Hüsra'ya mı?
He?
Hüsra'yı hep kandırıyorlardı. Fırçasını elinden alıyorlardı.
Evet.
Yeni fırça bulmak zorunda kaldık.
Aa.
Ama elimi boyuyorum ben.
<laughs>
Elimi boyuyorum böyle.
Oha, dolunayım ben. Evimi boyuyorum.
Temiz.
Ağzıma boya kaçtı.
Gözünüze kaçar bak dikkatli olun.
Ben yukarıda boyamayacağım. Arkadaşıma birden ben boyayayım.
Boyam bitti, hala yapıyorum ben.
Ben boyayayım.